Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yeni bir kutu açılımı videosuyla hepinize hoş geldiniz. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Burada sekiz tane büyük kutu, bir tane ücretsiz dükkanda küçük kutu, bir tane mega kutu ve arkadaşlar burada da kupa yolunda bir tane büyük kutumuz var. Ee, arkadaşlar e, ilk önce e, kanala abone olup like atarsınız. Umarım size bu efsaneviler ya da istediğiniz bir karakter çıkar, amin diyorum. İlk önce arkadaşlar taktik bir totem oluşturmak istiyorum. İlk önce Amber'ı deneye giriyoruz. Bir kendim bir totem oluşturacağım. Arkadaşlar karakter gelirse ben şok olurum. Şimdi ilk önce geliyoruz arkadaşlar. Böyle ortaya. Dün karşıya gidip geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gök gürültüsü gelirse, duyulursa e, yağmur yağdı da o yüzden. Hemen gidiyoruz.
Yağıyor.
Yağdı cinde Onur. Böyle geliyoruz. Sonra böyle geliyoruz. Böyle ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Ortaya gittiğimizde, ortaya gittiğimizde ilk önce bu robotun ilk önce bütün menzilimiz bitiyor. Sonra buradan buraya gelip ortaya geliyorsunuz. Ortaya geldikten sonra şişeyi ortaya atıyorsunuz ve yakıyorsunuz. Tam böyle olacak arkadaşlar. Tam böyle bir şekil çıkacak. Sonra gidiyorsunuz Amber'la bu robota özel gücünüzü fırlatıyorsunuz ve robotu öldürüyorsunuz arkadaşlar. Robot öldükten sonra buradan hemen ilk önce bunu sağ kısmını, sonra diye yani sol kısmını diyecektim. Şimdi sağ kısmını. Sonra sonra sağ alttaki kısmını yok ediyoruz. En sonda bu kısmını yok ettikten sonra, yani bu robotu yok ettikten sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Tamam. Yok ettikten sonra ortaya geliyoruz. Bunu tam ortamıza. Hı. Tamam. Heh. Arkadaşlar atar atmaz çıkıyoruz. Atar atmaz çıkıyoruz. Böyle bir taktik e, işe yarar mı bilmiyorum. Sonra hemen buraya geliyoruz. Buradan dilimizi dilimizi Almanca yapıyoruz.
Ha, evet, dilimizi Almanca yapıyoruz. Almanca. Dilimizi Almanca yapıyoruz. Sonra konumumuzu konumumuzu da Türkiye değil. Burada Yeni Zelanda, New Zelanda diyor. Ona giriyorsunuz. Konumumuzu Yeni Zelanda yapıyorsunuz. Sonrasında karakterimizi en son çıkan karakter olan heh, Mortis. Böyle olsun. Sonra da şimdi kutuları açmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce kupa yolundan başlamak istiyorum. Altına aldım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kutuyu da açtım. Hadi hadi gel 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 gel. Gelmedi. Gelmedi, girme. Kesin, kesin gelmedi. Kesin. Böyle olunca gelmiyor. Gelmiyor tabii ki. Çok altın gelince gelmiyor. Ha arkadaşlar görüntümü açmayı unuttum. Hı, geldi. Şimdi ben bunu e, şey şuraya bir alayım. Arkadaşlar sol taraf burada dursun. Şimdi e, şuradan, evet. Arkadaşlar büyütmemi istiyor. Büyütüyor muyum? Evet, evet. Heh. Evet arkadaşlar böyle daha iyi oldu. Şimdi bunu sol kısma alıyorum hemen. Ekran sol kısmında merhabalar. Şimdi açıyorum. Ha, sen aç hadi Onur, sen aç hadi. Evet arkadaşlar. Geldi. elli dört altın. Devam et Onur. Parlayan biri bakıyorum. Yok, hala yok. Bakıyorum. Yok hadi. Ya. Birinci kutudan da zaten veren olmamıştı. Şimdi açıyorum. Açıyor. Açmayacağım, dur. Evet, totem yapacağım. Ya bastım. Çok düz. Ha, hiçbir şey çıkmadı. Ya öyle olunca bir şey çıkmıyor.
Colt ama. Geldi.
Tamam.
Ben de basayım.
Hadi hadi aç. Hızlı açış. Onur gelmedi. Ben açıyorum hızlıca. Hızlı. Hızlı açış.
Gelmiyor ya. Gelmedi, yok artık. Şimdi dükkana hemen giriyorum. Burada ücretsiz açabilirsiniz. Bir şey geliyormuş. Bir de Crow Milan geliyormuş. Evet. Geldik. Mega kutu. Arkadaşlar ben uzun zamandır mega kutu açamıyorum. Çok üzgünüm o yüzden. Bir de bunda altı yazmayacak. Bence eminim altı yazmayacak çünkü oranım o kadar düşük ki. Basayım mı? Bastım. beş yazdı. Tabii çok şaşırdım. Ya çok şanssız bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Yani çok şey ya. Orana hemen bakmak istiyorum. Hemen. Oranımıza baksaydık belki gelir miydi? Ben, ben de bilmiyorum. Bakayım. Evet. Yükselmiş. Yükselmiş. Tamam. Yükseldiğini gördüm. Biraz rahatladım.
sıfır nokta sıfır yüz elli üç.
Evet. Ya. sıfır nokta sıfır sıfır virgül sıfır yüz elli üç. Oran hala düşük ama ya. Neyse. Arkadaşlar bir dahakine ne kadar çok biriktirmemi isterseniz ben o kadar biriktiririm. Hepinize görüşürüz. Ben hep kameramı açacağım, haberiniz olsun. O zaman görüşürüz. Bay bay.